Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Değerli izleyicilerim, Bambaşka Biri dizisinin başrol oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni Instagram paylaşımı geldi ve ben de bu paylaşımları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, bildiğiniz gibi Hande Erçel Bambaşka Biri dizisinde adaletli bir cumhuriyet savcısını dizide canlandırıyor. Siz de diziden yepyeni görüntüler, Instagram paylaşımları ve dizi setinden kamera arkası kareleri görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Videomu izlerken kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Dizi hakkında fikirlerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.